Okullarda ve kurslarda dediğim gibi her şey kaliteli de olabilir. Çoğu yerde ben e, müdürlük, genel müdürlük yaptım özel eğitim kurumlarında. E, okullarda da, kurslarda da şöyle bir bakıldığında e, birçok şeyi arkadaşlar kaliteli yapmaya çalışıyorlar. Öğretmeninden tutun da efendim kaynaklarına varıncaya kadar e, ve efendim her şey, ama her şey çok fazla. Müfredat içerikleri, sekiz yüz saat, bin saat dersler ama bir, bir yanlış var. Yanlış Türkiye eğitim sürecinde hep oldu. Neden oldu? Yani ilginç bir şekilde okullar sunuş yöntemiyle bilgi bombardımanı tutarken öğrenciler, öğrenciler ders çalışacak fırsat bulamadılar. Sonra bir baktık kurs, okullar kurslaşmaya başladı. Kurslara oku, öğrenci kaçırmak istemeyen okullar kendi işlevlerini bırakıp, halbuki okul çok değerlidir. Okul bir eğitim öğretim yuvası. En başta da eğitim yuvası, en başta da değerler eğitimi. Okulda mesleki yönlendirmeyi doğru yapmak lazım. Okulda öğrenciye kulüpler vasıtasıyla, rehberlik vasıtasıyla ve çeşitli eğitim öğretim ortamları sağlayarak öğrencinin kişisel gelişimine imkan vermek lazım. Bütün bu işlerden soyutlanmış, karakter gelişiminde öğrencinin gelişim basamaklarında destek vermesi gereken ve öğrenciyi e, bir yandan da değerler eğitimiyle e, eğitmesi gereken bir okulun işini bırakıp başka bir işe soyunduğunu görüyoruz bu sınav sürecinde. Hele hele de sınav sürecinde. Çünkü eninde sonunda işte bir L G S, bir Y K S sınavı var. Bu sınava göre insanlar liseye gidiyorlar veya yüksek öğretime gidiyorlar. Bir ölçme seçme durumu var. E şimdi buna odaklanıldığı için, herkes de hedefi onu gösterdiği için okullar kurslaşmış durumda. Yani bu lahmacuncunun köfte, köftecinin de lahmacun satması gibi bir şey. Ne yaptılar? Kurslar da okullaşmış durumda. Yöntemsel olarak bakıldığında da ilginçtir. Kurslarla okullar arasında çok da bir fark yok. Orada da okullardaki sürecin sunuş yöntemiyle verilen bilgilerin, bilgi bombardımanın daha hızlandırılmış hali, daha kötü hatta, daha hızlandırılmış bir halini görüyoruz kurslarda da. Dolayısıyla e, kurslarda okullaştı. Okullar da kurslaştı. E, verim bundan düştü. Öğrencinin e, çalışmaya vakti yok. Öğrenci aktif değil. Öğrenci ne etkin dinleme yapıyor, ne etkin öğrenme yapabiliyor. E, bilgi sistematiğini hep yanlış kullanıyor. Yani e, kendi seviyesine değil, üst seviyeden kaynaktan kullanıyor. Bir standartizasyon var. E, kimse e, kendine özgü bir metodu bulma gibi, zaman kaybetmeme gibi bir e, şeyin içerisinde değil. E, ama bir şeyler yapılmaya çalışıyor. Yani öğrenci e, kendi vazifesini yerine getirmeye çalışıyor. Öğretmen kaliteli kendi vazifesi. Herkes e, adeta ne sistemi içerisinde biliyor musunuz? E, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. E, yaptığım işi de iyi yaparım. Kimse bana bir şey demesin. Bir bakıyorsunuz aile işte bütçesinden ayırdığı parayla içini rahatlatmış, kursa göndermiş, okula göndermiş. Okul yaptı, elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Kursa bakıyorsunuz, onlar e, vermesi gerekenden daha fazla vermişler. Öğretmenler kaliteli, onlar da sınıf içinde elinden geleni yapıyor ama yine e, şapkadan tavşan çıkmıyor. Yani öğrenme yok. Neden yok? Öğrenme neden yok? Bir verim düşüklüğü söz konusu. Şimdi bu verim düşüklüğünü bizim ortadan kaldırmamız için öğrenciye odaklanmamız gerekiyor. Yani öğrenci bu mağduriyetten kurtulup, bu edilginlikten kurtulup etkin olması gerekiyor. Aktif olması gerekiyor. Ne kadar aktif olursa, ne kadar işin sırrının kendinde olduğunu görürse o kadar çok e, aslında çözülecek sorun. Çünkü sınava e, öğrenci giriyor. Bunlar girmiyor sınava. Öğrenci neyle giriyor sınava biliyor muyuz? Öğrenci öğrendiklerinden sadece ve sadece geriye kalanlarla giriyor. O zaman kalıcı öğrenme gerekiyor. Kalıcı öğrenme gerekiyor ise kalıcı öğrenme gerekiyorsa o zaman bilgilerimizi bizim beceriye dönüştürmemiz, yani etkin öğrenmeyi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yoksa bilgiler uçucudur, uçar gider. Doğru tekrarlar yapılmasa kalıcı öğrenme gerçekleşmez ve öğrenci bilgilerini sınavda uygulayamaz. Çok ilginç bir istatistik daha vereyim size. Bu süreçte sınavda öğrencilerin e, yapamadıkları soruların üçte biri daha önce çözdüğü sorular. Bu da aslında öğrenmekle işin bitmediğini, kalıcı öğrenmenin ne kadar önemli olduğunu e, bize anlatan bir durum.